Herkese selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle Resident Evil'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir de arkadaşlar benim biraz fazla sesim çıkmayabilir. Benim anam uyuyor. <sighs> Bir de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Yani YouTube işleri bana artık biraz zor geliyor. Çok zor geliyor gerçekten. Yani mesela atıyorum. Mesela birinin videolarına bakalım. Easter Games TV'nin videolarına bakayım. Easter Games Resident Evil 4. Bakalım. Easter Games kaç bölümde bitirmiş oyunu? 12 bölümde. Şimdi 23 Mart videolarını çekmeye başlamış oyunun. 26 Mart'ta bitirmiş. Ya tamam, şimdi Easter Games'in videosu çok iyi izleniyor. Bayağı bir benimkinden bile daha iyi izleniyor. Ama ben onun gibi hızlı oyun bitiremiyorum ki.
Vantilatörü.
Geldim. Yani arkadaşlar artık buna bir çözüm gerekiyor. Gerçekten çözüm gerekiyor. Bir de izlenme sayısı azalıyor. Çok azalıyor hatta. Yani ona da bir çözüm bulacağım. Ama şimdi sana gerçekten gözlü olunca var ya. Önce ben bir kutu açılımını çekeriz diye düşünüyorum da. Bir de arkadaşlar 2 gün sonra benim doğum günüm. Haydi o zaman başlayalım Resident Evil'a. Yani bitirelim artık. Yani mesela Easter Games var ya. Oyunu 23 Mart'ta başlıyor. 26 Mart'ta bitiriyor. 3 günde. Evet.
Ashley.
Ve Ashley bizi kurtardı.
I'm right here. I thought you were gonna die.
Okay.
Ya Leon ve Ashley ikisi birden görünce var ya çok sevimli gibi görünüyorlar ya.
You did this.
Yeah. Yeah, I did this.
Kaldırabildi mi ki Leon'u?
Can you stand?
Dikkat.
The map.
Yeah, I found it.
I think it says we can get out if we go this way. Hey, we're a team, right?
Her zaman takımız.
Keep this up, I'll be out of a job.
Gülümsemeye bak.
So all of this, removing the parasites, this was Luis.
Oh yeah, we're alive.
Louis'in şeyi. Arkadaşlar, Louis eskiden bir Umbrella şirketinden bir çalışanmış. Bakın ortada duruyor.
Thanks to him.
Arkadaşlar bakın. Şimdi bugün bitiriyoruz oyunu ve 9. oyunun tanıtımını yapacağız. Belki akşam mı ne zaman uygun olursa ona göre. Bir de işler güçler bayağı bir çok büyüdü. Önce biz
Someone had a field day looting the Umbrella Labs.
bir dakika. Adam bayağı bir test yapmış. Virüsü yok edilmek için. Hadi Ashley.
Sorry.
Like I said, we're a team.
Bari senin de silahın olsaydı. Eyvallah bıdık.
Right?
Koş hadi.
You sure you're okay?
Leo nereye sen oraya.
Never been better.
Good. Look at this place. That woman who helped us. Do you think she's all right?
Ya bazen iyi bazen kötü bir tiptir.
Oh, I'm sure she's fine. She's not the type to roll over that easy.
Sounds like you know her well.
Lan. Lan gel lan buraya. İt. Şuraya bir tam ben bir tırmanayım. Arkadaşlar ben bütün elmasları satacağım. Yani bunlar için bir şey bulamadık ki.
One down.
Başka yok sanırım. Ha iyi tamam. Başka yoksa sıkıntı yok. Evet, Türkçe da uğrayalım. Altın külçesi.
Hello, stranger.
Sana da merhaba.
What can I interest you in?
Ha, Louis'in anahtarını da satalım. Bunu da.
Ruby's all rubbish. It makes no difference.
Hepsini sat.
Price? Well, that's art, stranger. Ooh, I'll pay a pretty penny for that.
Ve artık yükseltmeye geçelim. Onar.
Crossing your T's, dotting your I's.
Onar.
That's... Try that on for size.
Yükselt. Yükselt. Bu kadar yükseliyor.
Well, that might want to take care of any leftover errands before going this way. Be ashamed to live the rest of your life wondering, what if, am I right?
Ya Türkçer bile bize saygı duyuyor. Evet. Oyunumuzu kaydedelim. Ya da kaydetmeye gerek yoktu ya. Zaten oyun bitti. Ama oyunu doğru dürüst bitiremedik. Yani hızla. Bak. Adanın ellerini bağlamışlar.
Ada! Thinks he's gonna lure me out.
Ashley sen burada kal.
Stay here. I won't be long.
Burası senin için güvenli.
Okay.
Biz şu saldırıyı bir güzel gebertelim. Gırtlağını kopartalım.
Ada!
Kemikleri kırılırmış gibi düştü. Arkanda arkanda dikkat et. Lan ne oluyor lan? Sağımız solumuz böcek. Aha yerde şerefsiz. Ne yapıyorsun lan sen? Vay. Ada tekmesi geldi. Geber. Sık sık kurşunları sık.
You renegade!
Eyvah dönüşüyor.
Forsaken. Only body.
Of.
Break
Öf iğrenç.
to become one with us.
Oha. Gel hadi lan, gebermeye hazır mısın lan? Gel lan buraya, gel gel. Oy oy. İğrenç. Lan bir de canımız az lan. Yenilenmedi canımız. Ölmeyeceğim. Bir de canımız yükselecek ya, niye yükselmedi ya? Bak 7. oyundaki şey aklıma geldi ya. Senin ağzını yırtarım senin. Ağzını yırtarım. Duydun mu? Nerede? Oha, kaç tane böcek yolladın lan? Bunlar bize biraz fazla geldi. Lan bir kusma Allah'ın belası. Oyun bitmiş. Atla aşağı gitsin. Bak sen fazla zıplıyorsun ha. Siz de çekilin önümden. Saldır, senin kaç tane gözün var? Affedersin.
Lan. Al bunu ye, son bombam. Bunun diğer bacağındaki, arka bacağındaki gözü vurmam gerek. Iskaladın. Ne gidiyorsun lan? Hah, vurdum. Geliyorum lan oraya. Hayır ya. Lan gözleri geri oluştu. Hayır, hayır. Ha, yanlış yere atladın. Dur bekle, kalkma ya, kalkma. Ağzına bıçak değsin. Duydun mu? Hadi görüşürüz. Bak bu sahnede var ya, koşarken atlaması hoşuma gidiyor ya Leon'un.
I'm getting sick of your shit.
Üf. Çok iyi atlayıştı be.
Finally, a look that suits you, Sadler. A monster in and out. Still, I need to cut this date short. It's not me. It's you.
Öf. Çok kötü vurdu. Kaçın.
Lan hadi ya. Lan kollarımı vuracaktım yoksa.
Use this!
Oy, roket atar. Bunun tadına bak orospu çocuğu. O sopanı alırım.
I'll give you a whole new body.
Ağzına sokarım. Ne vuruyorsun lan çocuğa? Pardon, adama. Ha?
Ada, what the hell are you doing?
Nothing personal, Leon. Luis and I had an arrangement. Don't worry, I'll take good care of it.
Ya biz bakardık ya. Sen onu kullanırsın, bir şey yaparsın ya.
Ride's here. You coming?
Çok yollarımız ayrılsın.
I think we both know this is where we go our separate ways.
Bir dakika, çekiyor mu? Evet, çekiyor.
I see.
Ben de anlıyorum ya. Türkçer öldü mü?
Better get a move on.
Cute.
Tatlı ha.
Until next time, Leon.
Leon!
Kız.
Where's she going?
Who knows?
I don't understand. Why would she just...
Better move. Island's gonna blow.
It's gonna what?
Yeah.
Ya güzel bir şey biliyorum ya. Bir araç daha var, ona bineceğiz. Seni biraz eğlendireceğiz ama. Adadan kaç. Kaçarız birader. Zaten bu adanın bir anlamı kalmadı. Koş Ashley. Koş.
Okay, let's get out of here.
Yeah.
Koşabildiğin kadar koş. Bırakma kendini.
Now we can go Home!
We're not out of here yet.
Çöküyor burası. Koş koş. Zıpla.
Thank you.
Lan. Ha bak, bırak onları ya.
What's going on?
Ne olacak?
Nothing now they're not.
Efendileri olmadığı için artık saldıramazlar. Boyt. Koş koş. Vallahi okundu okunacak.
All right. Not bad.
Atla atla, eğleneceğiz biraz. Ben de bayılırım ya. Aracı var ya, son hızda kullanırım ben. Yavaş. Duvarları çarpmadan, duvarları çarpmadan. Tamam, sakin. Dikkat. Biraz çarptık. Neyse, bir şey olmaz. Bu adadan artık gidiyoruz. Huhu. Bu son güzel olacak. Yuppi. Tutun tutun. Bak aynı Uncharted 4'ün sonu gibi ya. Uncharted'ın 4. oyunun sonu gibi ya. Geçeriz. Hayır hayır hayır. Of. Lan. Lan hayır. Hayır, patlayacak. Ha, kurtulduk. Huh, son anda be.
You all right?
I am not sure that was insane.
Bu lanet yerde patladı artık. Yağmur yağıyor.
Mission Accomplished, right?
Tabii tamamlandı.
Mission accomplished. And you're home safe.
Thank you for saving me.
Don't mention it.
You know, I could put in a word with my dad. Have you assigned to my detail, if you're interested.
Bence de ya.
You don't need me. You proved you can handle yourself. Even if you could use a lesson in knife safety.
Bence de.
Come on. Let's go.
Bence de eve gidelim artık ya. İşimiz var, gücümüz var. Ayaklarımızı uzatacağız. Heh, güzel oyun.
Condor 1?
Capcom güzel bir oyun tasarlamış böyle.
Condor 1, do you read me? Come in.
Ellerine sağlık.
I said come in. Is this thing even on?
Ta çıkalı 2 yıl oldu ama.
Leon! Leon,
Neyse ya, sonuçta eski bir oyun değil. Yeni gibi görünüyor.
where are you? Come on!
Hunnigan'a cevap veremedik. Resident Evil 4. Eski köy zamanında. Buralar geçiliyor değil mi? Ha tamam. Bakmaya gerek yok ya. Ha, adanın sahnesi. O şeyin içinde virüs var herhalde. O şırınganın. Ya da serumu ne?
Patching through. I've obtained the amber.
Kehbiyar.
Excellent.
Ana.
Just one question. What are you planning to do with this?
We do not pay you to ask questions.
Albert Wesker.
All you need to know is a new dawn is breaking. 100 will give their lives so that just one may live. I am expediting that change.
So, we're talking millions of casualties.
Billions.
Milyarlarca insan.
How ambitious. We're changing course now.
Ha biz.
Ha bir de arkadaşlar, Albert Wesker'ın asıl amacı virüsü tekrardan geliştirmek herhalde. Öyle bir şey duydum. Albert Wesker'ın pek planı ne onu bilmiyorum da. Evet ama güzel bir oyun oldu. Hunnigan. Sonuçlar. Oyun modu kolay. Toplam oynanma süresi 8 saat 36 dakika 06 saat diyorum saniye. Kayıtlar 70, oynayış 1. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Oyunumuzu sonunda bitirdik. Başka bir gün FNAF'ı da bitirelim ki yeni serimizde de başlamış olalım. Ya da şimdi bile başlamış olabiliriz. Evet. Sonunda Resident Evil'ı bitirdik. Ama biraz Silent Hill gibi bitirdik oyunu. Evet. Videomuz bu kadardı. Video güzelse videoya like atmayı, kanala abone olmayı, videoya yorum atmayı unutmayın. Bir de şu çan var, onu bir çın atmayı unutmayın sizden ricam. Bir de bağlantıyı kopyalayıp paylaşırsanız sevinirim. Arkadaşınıza, kardeşinize, manitanıza, kankanızla paylaşabilirsiniz. Cansınız. Görüşürüz.